40-50 bin kişilik bir katılım olmuştu. Bunları organize işinde en büyük emek merhum Ayvacı kardeşimizindi. Allah rahmet eylesin.
DoktorCan diye yazdığı yazılarda hele bilhassa rahmetli Hasan Libas'ın kalp ameliyatı üzerine oğluna yazdığı harika bir mektubu vardı.
Gerçekten öyle sempatik bir insandı ki meleklerle bile şakalaştığına inanıyorum.
Hakikaten dünyayı hiçe sayan bir çocuktu.
Aslında dürüst olalım, biz bir Allah dostuyla berabermişiz.
Bugün Hüseyin Tulpar hocam aradı beni de. Daha doğrusu oraya bir kızımız gitmiş röportaj için. O görüştürdü. Bana dedi ki, Harun hocam dedi, yüzüne karşı söylemek doğru değil ama dedi, çok güzel yazıyorsun, yazılarını dinliyorum dedi, okuyorum dedi falan dedi. Nerede senin yazını dedi görsem dedi tanırım dedi. Yani ismin olmasa bile tanırım dedi. Ama gururlanma dedi. Yani enaniyet sahibi olma falan dedi. Ben de dedim ki hocam enaniyet iyi değil, gururlanmak iyi değil ama müsaade et de yani senin bu sözlerin karşısında biraz gururlanırım dedim. Yani tamam bu doğru bir şey değil ama bu sen başka bir şeysin dedim. Senden iltifat almak kolay bir iş değil.
<laughs> Güzel.
Onun gibi şimdi Nevzat abinin belki kendine göre epey gururlanacağı şeyler olabilir ama Mehmet Ayvacı gibi bir kardeşi olmasından dolayı haklı bir gurur yaşasın.
Estağfurullah.
Bunda bir mahsur yoktur bence. Bir mahsur yok. Yani günahsız gururdur bu.
Allah razı olsun.
Günahsız gururdur bu.
Ama Mehmet Bey, Mehmet abi kelimenin tam anlamıyla bir şehir beyefendisiydi. Bunu ancak aradan geçen bunca yıldan ve hayatımıza girip çıkan belki de binlerce insanı tanıdıktan sonra içeriden dışarıdan çok daha iyi idrak ettik. Mehmet abi döneminin çok önünde bir insan olmakla birlikte her şeyiyle toplumun içerisinde bir temsil şeyi vardı, yönü vardı. Yani bir elbise nasıl giyilir, bir ayakkabı nasıl giyilir, bir pantolonun altına hangi ayakkabı giyilir, hangi çorap giyilir, hangi gömlek nerede giyilir, Hafta sonu üzerinizde ne olmalıdır? Hafta içi ne olmalıdır? Bunları, çünkü o muhatap olduğu gençler kısa bir süre sonra hayatın içerisinde üniversite talebesi olacak temsil noktasına geçeceklerdi. Bunların hepsini içselleştiren bir adamdı. Yani anlattığı ve gördüğü ve vakıf olduğu şeyler aslında sonradan öğrendiği şeyler değildi. Aileden gelen genetik bir asillik vardı Mehmet abi'de. Ve aileden gelen, köklerinden gelen bir asalet vardı.
Ya.
Bunu geçtiğimiz günlerde birkaç arkadaşımız, o dönem bizim hocalarımız yine paylaştık. Hatta bir tanesi ağlayarak, ya hiç kıymetini bilememişim ben. Ancak bugün 60 yaşına yaklaştım. Şu kadar yıldır da yurt dışındayım. Bana dediklerini yeni anlıyorum demişti.
Bir de bizi köylülükten kurtaran muhteşem bir dimadı. Yani kalem nasıl tutulur, işte kaşık nasıl konulur, çatal nasıl konulur, peçetesiz yemek yenmez filan. Ya bizim gibi, yani benim gibi diyeyim daha doğrusu, köylü insanları fevkalade bir güzel üslupla eğiten, bıkmaksızın, usanmaksızın meselenin üzerine bir abiydi.
Estağfurullah.
Efendimiz'e salat selamla başlayarak bütün şirketin manevi ortaklardan ahirete intikal eden abilerimize, büyüklerimize rahmetle anıyoruz. Onların bize getirdiği güzel hatıralarla anarak bu geceyi değerlendirmeniz için sizlere minnettarız, teşekkür ediyoruz. Şimdi bu arkadaşları, Nevzat abiyi, doktor abiyi anlatmak için başta babaları rahmetli Sabit amcayı anlatmadan mümkün değil. Sabit amca rahmetli Antalya'nın en çaplı toptancısı, en çaplı ağası, en çaplı patronu ve Maliye Bakanı gibi bir adam idi. İki tane çocuğu da birisi ağa çocuğu, Hasan rahmetli Libas abiye ağa torunu idi. Nevzat abi de ağanın oğluydu ve ağaydı. Bu şey ise doktor abisi Nevzat abinin bürokrat kısmından efendi, ağırbaşlı, kibar. Birisi efelenerek milliyetçiliği, dini anlatmaya çalışır. Birisi de tatlı dille, güler yüzle, sempatiyle dini anlatmaya çalışır. Ama ikisi birbirinden değerli ve birbirine hizmetin hatırını maksimum şekilde âli tutarak hareket eden.
Diplomasi.
Mehmet Ayvacı abi bir vesileyle Atatürk Lisesi'nde ziyaret ettim babamla beraber, kayıt alıracağım. Nezaketli, zarafetli, letafetli bir şekilde tebessüm ederek dedi ki, ben izin verirseniz dedi, zeytinyağlı bir nohut dedi, yiyip gelebilir miyim dedi. Öğlen vaktiydi. O kadar yani zeytinyağlı bir nohut ikramı alıp gelebilirim. O zaman tabii yemelerin içerisinde caiz midir değil midir?
Tabii kültürlü bir, şehirli bir insan olması, hep bunu vurgulayarak söylüyorum. Görgülü bir ailenin evladı olması, çok sayıda da böyle insanın olmaması o tarihlerde, Türkiye şartlarında Mehmet abiyi başka bir noktaya taşıyordu. Ufku çok başka bir adamdı. Girdiği mekana başka bir farklılık katardı. Örneğin Suat Yıldırım Hoca'yı hayırla yad etmiş olalım. Geçen hafta şey yapmış, sağ olsun anmış. Her şey Bosnalı Çocuklar için organizasyonunda binlerce davetiye basılacak ve bunlar doğru yerlere ulaştırılması gerekiyor. Davetiye nasıl olsun? İşte biz Mehmet abiyle beraberiz Suat Hocam heyetin başında. Mehmet abi bir gün girdi, dedi ki ya hocam dedi, Bosna yanıyor dedi. Biz bu dedi yangının dedi, o klasik böyle kıvırcık saçlarını elini koyarak yanakları da kızarırdı böyle bir işe kilitlenince. Bu yangını dedi insanlara hissettirmemiz gerekiyor dedi. Ya tabii nasıl olacak, ne edecek filan. Hocam dedi şöyle yapalım dedi. Bu davetiyelerin dedi uçlarını biz yakalım dedi. Mumla. Allah Allah. Tabii hepimiz döndük. Ya çok müthiş bir fikir. Müthiş bir estetik. Ama nasıl olacak? Suat Hocam tabii o tedbirli nezaketiyle ya Mehmet kardeş dedi bunu dedi hani dedi davet. Hocam dedi siz dedi müsaade edin o bizim dedi. O tutturdu bizim masanın başına. O davetiyeleri mumları aldık. İşte hemen organizasyon kabiliyeti 10 numara olduğu için Mehmet abinin klasik şeyleri aldık, mumları. Tepsilerin içerisinde o mumlar yandı. Tek tek o davetiyelerin uçlarını hafif yakarak yaptırdı bize. Onları o şeyiyle, külüyle zarfların içerisine koyduk. Ve o davetiyeler herkese öyle gitti. Ve o dönemde o organizasyon kadar o davetiyenin inceliği konuşulmuştu. Yani bu nasıl bir davetiye böyle? Açan çünkü üstüne kül düşüyor. Yanmış bir davetiye ya bir şey mi yandı diyor. Evet, Bostan'ın yangınını o zarfla bile ulaştıracak bir zekavete sahip, estetiğe sahip bir adamdı.